Cüneyt Bey'e, Cüneyt Bey siz buyurun diyemem. Buradaki hiç kimseye siz buyurun diyemem. O yüzden lütfen yapmak için söz alın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Çok teşekkür ederim. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Burada hakikaten izleyenleri bilinçlendirmek gerekiyor. Beğenilerinize dikkat edin. Neyi beğendiğiniz, neyi retweet ettiğiniz.
Beğeniler suç kapsamına girmiyor. Sadece Retweetler giriyor.
Beğeni suç kapsamında.
Rahatladım valla.
Oh.
Ama 29'a da girebilir. Halkı korkuya iterse o mesajlar.
Yapma ya.
Tabii.
Ben şunu merak ediyorum. Mesela atıyorum.
Haluk abi çok iyiydi ya. Haluk abiyle bizim Twitter mesajlaşmamızı okusanız. Ha, artık okuyamazsınız, banlandım. <laughs>
Bir resmi devlet görevlisi bir açıklama yapıyor. Yaptığı açıklama yalan. Biliyoruz yalan olduğunu. Ve dava açıyoruz. Örnek vereyim mesela. Vermeyeyim, başım belaya girmesin.
Ver ver, ben keserim.
<laughs> Harbiden mi? Kesme lan. Veriyorum.
Ver. Tamam.
Bu ülkenin bir tarım bakanı vardı abi geçen sene.
Aramızda bu yasanın tümüyle gerekli olduğunu düşünen bir beyefendi var. Fevzi Alperen Ersoy. O da aramızda. Mikrofon da var değil mi beyefendi elinizde?
Hatta bir örnek de verelim. Burada Haluk Levent'le ilgili örnek verecektim.
Babası jinekolog bu arada.
Vermeyin abi artık.
Hayır, iyi bir örnek. Hayır, lütfen.
Allah Allah. Ya Oğuzhan sen beni aradığında abi gel ya Twitter'ı. Hayır hayır bir saniye. Ne oluyor ya? Hayır başkasından örnek verin ya.
Haluk Levent tutuklanmalı mı onu mu diyorsun abi sen?
Bu hükmün korkulduğu kadar da sorun
Bu da benim. Ben de çok sert bakıyorum burada.
çıkarmayacağını düşünüyorum. Hakimin bu konuda şüpheyi ortadan kaldırabilmesi için kime talepte bulunup
Bu da şey. Muz Ömer. BGY Ömer.
evrak alması lazım? Milli İstihbarat Daire Başkanlığı'na. Ya da atıyorum bu olay Diyarbakır'da olduysa Diyarbakır bölgeye istihbarata yazı yazıp haberi yalanla demesi gerekiyor. Ve gene kişi beraat eder. Yani
Peki beraat edene kadar ya da bu belge gelene kadar kişinin tutuklu kalmasına engel bir durum var mı? Yani bu keyfiliği önleyici bir şey var mı maddede? Yok.
yok yani.
<laughs> Ya bu, özür dilerim ama YouTube'dayız nasıl olsa bir boku bokuna yatma durumu söz konusu yani. Biz zaten kanunlarla ilgili çok sıkıntı yaşayan insanlar değiliz de uygulamayla ilgili sıkıntılarımız var. Sanırım o yüzden yanlış uygulamalara mal verebilecek kanunlar bizi korkutuyor. Yoksa biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ve kanunlarımıza saygılıyız. Ama uygulamaya gelince bazen böyle yanlışlıklar olunca gencecik çocuğu attılar içeri mesela işte. Porçay neredesin? Porçay ne kadar kaldın içeride? 3 gün. Olsun o sana yeter. Ömür boyu anlatır, 5'te kitap yazarsın. Bilgi kirliliği olur ve insanlar medyaya neden güvenmiyor? Siz dediniz ki iktidara karşı çıkan
Porçöz geldi. Önümden geçti. Dedim ki elimi sıksana amına koyduğum dedim. Amcık. Amcık dedim. Amcık.
Pardon abi ya ne yapacağımı bilemedim ya falan dedi böyle. Dedim ki amcık. O kadar dedim amcıklığına rağmen dedim sen içeri girdin de en çok ben götümü yırttım biliyorsun değil mi dedim. Abi hakkını helal et ya bla bla falan oldu. Dedim ki sen amcık.
Hiç kimse özgür bırakılmadı medyada. Aynı şeyi muhalefet kanadı da yapıyor. Muhalefet medyası da AK Parti medyası ne yapıyorsa aynısını yapıyor şu anda.
Ben muhalefetin savunucusu değilim.
Efendim biliyorsunuz oluşturulan başlıklar bu şekilde. Medya iki taraflı karşı karşıya kafa kafaya çarpışırken insanlar o çarpışmadan uzak durup sosyal medyaya yöneldiler haber almak için. Sosyal medyaya yöneldiklerinde de yanında mavi tik olanı like'lamaya başladılar ya da retweet etmeye başladılar. Sosyal medyanın bu işi devralmasının sebebi medyanın durumu.
Tamamen bu. Benim bütün derdim, bütün anlatmaya çalıştığım bu.
Ben zaten şu anda bir sosyal medya yayıncısı olarak Haydi tam bakarız.
Bir dakikalık teaser'i izleyip bayrakları asmamıza yardımcı olur musunuz?
Tamam, bakacağız. Bakacağız, bakarız. Rapçilerin hayal ettiği hayatı yaşıyorum. Devamlı karakollardayım, devamlı adliyelerdeyim, abiler peşimde.
Taylan Bey, bu sorunun geleceğine emindiniz zaten. Siz bir muhalefet partisi üyesisiniz.
Gönder gelsin.
Peki neden muhalefet uzun zamandır üzerinde konuşulan yasayı halka anlatmadı? Neden çıkıp itiraz etmedi? Halen çok da yüksek ses çıkartan yok. Yoksa 2023'te seçimleri siz kazanacaksınız da bu yasaları bize karşı mı kullanacaksınız?
Hakikaten yani Cuma günü Konya'daydım. Konya gibi AK Parti'nin kalesinde çok enteresan bir şey söyleyeyim. Z kuşağı hiçbir genç bu sansür yasasını savunmuyor. Hepsi ablacığım ben medya okudum, bana ne olacak, şöyle olacak. Böyle. Hepsi isyan ediyorlar. E sen Johns Hopkins Üniversitesi'ndeki gençlerle buluşacağına Z kuşağı
Oğlum şey Konyalıymış lan. Bu Alfa Lucifer bilmem Cartürt var ya. <laughs> Ha, Cari mi izliyorsunuz kral? Adam Konyalıymış amına koyayım. Oğlum Konyalısın lan yani. Kardeşim ne o ne?
İkinci kez yakaladığımız Kenan Bey'le yine
Türkiye'nin en büyük partisinin oyuna talip değil misin? Buluş ve sansür yasasının üzerinde tepin, kamuoyu yarat.
Bugün burası tıklanmaya muhtaç, takip edilmeye muhtaç. Tıklanıp takip edildikçe Twitch'ten, YouTube'dan, şuradan buradan para gelecek. Uğur abiden başlayarak söyleyebilirim. Sen de öylesin. Bütün bu ekip o yüzden buradayız zaten. Parayla satın alamazsınız. Ya sana şu kadar para vereyim de şu haberi yap diyemezsiniz. Ama sosyal medyada şu kadar para vereyim, şu kremi tanıt diyebiliyorsun.
Emin olun buradaki birçok kişi
Abi Fırat çok kızdı ya bu lafa. Fırat kudurdu bunu amına koyayım.
de kimse satın alamadı. Yani bunu da ben size söyleyeyim.
Çocuklar bir durun ya. Bir dakika. Bak Okan şimdi. Bir durun. Okan. Okan.
Bir gelsene bir sigara içelim.
Bu da şey. Ay neydi o serinin adı? Özcan.
Neydi lan? Özcan TV mi? Özcan Show. Heh, Özcan Show. Özcan Show'u yapan çocuk bu da. Tam bir sanatçı tipi, aurası, kokusu, giyimi, bakışı, saçı, bıyığı. Tam bir sanatçı, adamla öpüşesim geldi yani. Çok kral çocuk.
Rain Man çok başarılı bir arkadaşımız, hiç tartışmıyoruz, biz de hastasıyız. Ama sadece Rain Man dedi diye birilerinin birine oy vereceğine inanıyor musun?
Evet.
Ben inanıyorum.
Trendyol'dan tişört
Bana habire soruyorlar abi kime oy vereceğiz diye. Bana soruyorlar. Bana soran çok yani.
almakla, senin için söylemiyorum sakın ha Yusuf.
Ya ben şeyi soracağım. Şimdi biz
Bunu dedin de Yusuf şey dedi. Ben tişört, ben Trendyol linki vermiyorum ki amına koyayım diyor bana.
YouTube'dan mizah yapıyoruz. Bir tane skeçte atıyorum. Mehmet diyor ki ekonomi çok kötü. Ben diyorum ekonomi çok iyi. Biz hangimiz tutuklanacağız?
İkiniz de.
Bundan sonra bakanlar ve resmi kurumların açıklamalarına dikkat etmeyerek açıklama yaptığın için endişe yaratma amacıyla konuştun denilebilir benim anladığım kadarıyla.
Fevzi Bey tabii cevap vermeden evvel burası böyle yüksek mahkemede siz orada yargılanıyormuşsunuz gibi oldu karşıt görüş olarak. Olmasın, her ses olsun.
Herkes yasanın karşısında. Arkadaşımız savunuyor. Diyorum ki ben biraz böyle daha rahat oturmak için yerimizi değiştirsek bari o savunsa.
Aslında burada Haluk abi kurtulmaya çalışıyor. Çünkü Haluk abi çok sıkıldı amına koyayım. <laughs> Haluk abi kurtulmaya <laughs> kaçmaya çalışıyor. Oğlum çok sıkıldı adam ya. Allah'ım çok eğlendik ama sonrasında konuştuk. Bizim ortak bir tanıdığımız var. Onun biraz dedikodusunu yaptık. Çok eğlendik Haluk abiyle.
Arkadaşım ne olacak ki?
Şöyle yaptım
Bana yazıyor çorbaya kaçalım çorbaya.
ben. Bakın.
Hayalleri yıkıldı burada Haluk Levent'in.
Beyefendi yanıma alacağım. <laughs> Buyurun. Beyefendi böyle alayım sizi lütfen. Merdiven ne tarafta? Solda mı sağda mı? Aa, solu seçtiniz. Ama size göre sağ. <laughs> Buyurun.
Ben tamamıyla sosyal medyayı destekliyorum.
Bunu
Orada benimle konuşuyor bu arada Uğur Dündar.
söyleyeyim o zaman.
Tabii söyle.
Ben Uğur abi Babala TV'ye davet ettim. İnşallah olumlu bakacak.
Gayet tabii, gayet tabii.
Buyurun.
Ben doğduğum evde sansürle tanıştım. Doğduğum ülkede de sansürlü bir şekilde hayatımı yaşamaya devam ettiren bir insanım.
Ya benim daha
Aa, ben bu kadını hiç duyamadım. Arkamızda oturuyordu. Ulan 5 dakika nefes almaya çıktım, orada konuşmuş.
yeni bir okuyucu dostum şimdi ekran görüntüsü göndermiş. Benim yazdığım Twitter'da bir haberi paylaştığı için karakola gidip ifade veriyor. Dolayısıyla bu yasa henüz yürürlükte yok. Bu zaten uygulanan bir şey değil mi? Yani bizim...
Dehşet bir şey ya. Senin okuyucun, senin yazdığın haberi paylaştığı için karakoldan mı çağrıldın?
Evet, retweet ettiği için. Evet evet.
O zaman bu yasa zaten varmış.
Bayağı. İşte onu söylüyorum ben de.
Atayan belli, atanan belli. Savcının hangi şartlarda o soruşturmayı açacağı belli, kimden izin alacağı belli.
Biz burada diyoruz ki 5 madde olursa böyle olur, 4 madde tutar mı, tutmaz mı?
Burada bir kanun olsa ve dese ki hayır olsam bak şu kanunun şu maddesi seni koruyor dese, ben o madde beni koruyor olsa bile o maddeye güvenemiyorum ki şu anda. Bu çok üzücü. O yüzden bu programı yapan adam olarak söylüyorum. Çok çok üzgünüm.
Bence slogan atıp dağılalım.
Bence de slogan atalım dağılalım. Buna geldik.
Şimdi bu arada Jahrein dedi ki en çok şikayet edilen benim. Onu bir düzeltme yapalım.
Ya ben öyle demedim de bu reis Oğuzhan Uğur'un avukatı olduğu için Oğuzhan'la ilgili ekstra info vermek için dedi onu. Ben öyle <laughs> demedim ki. Ben çok şikayet olurum. 18 tane dosyam var şu an açıkta dedim. Sidik yarışına giriyor reis.
Siz belki yaptığınız birden fazla hareketle çok defa şikayet edilmişsiniz ama burada aramızda çektiği tek bir videoyla 10.000 kişi tarafından <laughs> şikayet edilmiş biri var.
Unuttuk hepsini. Nur nefes.
Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Ses pompa.